Çok mu geldi?
Normal. Kahve de içelim, ekleriz hesaba.
Sen iç istersen, benim işe yetişmem lazım.
Aman işini sevsinler.
Her şey çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Aa.
Ne iş var bunun burada?
Ana kız yemeğe gelmişler.
İstesen olmaz. Tesadüfe bak. Ne yapacağız şimdi? Nasıl kalkacağız?
Gördü zaten. Kalk gidelim, geç kalacaksın.
Bakmadan geçelim.
Ne oldu Ceyda? Kim onlar?
Merhaba Ceyda.
Merhaba.
Çok iyi gördüm seni.
Teşekkür ederim.
İyi toparlanmışsın.
Ceyda, hanımlar kim kızım?
Hiç söylemeyelim, keyfiniz kaçmasın. Güle güle büyüt.
Sağ ol.
Sana benziyor. Babasının göremeyeceği güzel günler onun olur inşallah. Ziyaretine falan gidersen söyle. Ferhunde'nin seninle hesabı bitmemişti. Olur mu? Afiyet olsun.
Ceyda?
Bir şey sorma anne, lütfen.
Kolay gelsin keçi.
Sağ ol. Al bakalım. Talat abinin çamaşırları. Ellerinden öper.
Lastik eldiven bulamadık, kusura bakma. Ellerim bozulacak ama. Bak Katır, bu çocukta ümit var. Özür dilemeyi öğrendi. Söz dinlemeyi öğrendi. Bir de bir şey daha öğrenmiştin. Söyle bakalım neydi?
Senin kim olduğunu öğrendim.
Aferin. Dört buçuktan beş. Yarım notunu nereden kırdım biliyor musun? Sabırlı olmayı öğrenemedin daha. Olacak ama, o da olacak. Biz de sabrediyoruz oğlum. Müebbet yemedik ya, elbet çıkacağız dışarı. Yeniden kuracağız ekibimizi. Senin gibi yetişmiş elemana ihtiyacımız olacak o zaman. Onun için iyi çalış dersini. Tamam mı?
Tamam.
Tamam ne?
Tamam abi.
İyi çitle. Bundan da not vereceğim.
Kolay gelsin.